İsmail Saymaz, Helalleşmeye Kahramanmaraş katliamından başlayalım. Avukat Seyit Sönmez, Kahramanmaraş katliamına ilişkin dava dosyasına ulaşabilmek için on yıldır mücadele veriyor. Altı başvurusu özel hayat ve devlet sırrı gerekçeleriyle reddedildi. Fakat ne Sönmez başvuru yapmaktan ne de ben onun mücadelesini yazmaktan usandık. Dün telefonuma baktığımda Sönmez'den gelen şu mesajı gördüm. Maraş'ta devlet sırrı kararı iptal. Nasıl sevindim bilemezsiniz. Kararı gönder ki yazayım dedim. Şöyle yanıt verdi. Ağlamam geçsin de. Kahramanmaraş'ta kırk dört yıl önce bu toprakların en acımasız kıyımlarından biri yaşandı. Türkiye'nin iç savaşa sürüklendiği yıllardı. İktidarda C H P vardı. Başbakan Bülent Ecevit sokak terörüyle yıkılmak isteniyordu. Alevi ve Sünnilerin iç içe olduğu şehirler böylesi bir provokasyon için ilk adreslerdi. Kahramanmaraş'ta on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde kışkırtılmış topluluklar Alevi mahallelerine saldırdı. yedi gün süren vahşette yüz on bir kişi öldürüldü. Yüzlercesi yaralandı. Kahramanmaraş davası bin dokuz yüz seksenden itibaren Adana Sıkıyönetim Komutanlığı Bir Nolu Askeri Mahkemesi'nde görüldü. sekiz yüz dört sanığa dava açıldı. yirmi dokuzuna idam, yedisine müebbet, üç yüz yirmi bir kişiye yirmi dört yıla kadar hapis verildi. İdamlar uygulanmadı. Sanıklar bin dokuz yüz doksan bir yılında salıverildi. Avukat Seyit Sönmez, kıyımın meydana geldiği Yörükselim Mahallesi'nde bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kasım'ında doğdu. Kıyım öyküleriyle büyüdü. Sönmez, iki bin on ikide Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na başvurarak katliamla ilgili çalışma yaptığını, dosyanın kopyasını almak istediğini belirtti. Kara Kuvvetleri Komutanlığı avukatlık vekaleti olmadığı için örneğin verilmeyeceğini kaydetti. Bir yıl sonra Sönmez, katliamda öldürülen Hacı Bektaş Bozkurt ve Cemal Bayır'ın yakınlarından vekaletname alıp başvurdu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı dosyanın yüz altmış beş klasörden oluştuğunu, belirlenecek tarihte dosyayı inceleyebileceğini, bankaya sayfa başına sıfır nokta sekiz yüz kırk altı kuruş yatırması halinde örnek alabileceğini belirtti. Sönmez, iki Eylül iki bin on üçte iki subay eşliğinde dosyayı inceledi. Ancak bu ilk ve son olacaktı. Sönmez, on yedi Ekim iki bin on üçte Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na başvurarak fotokopi ücretlerinin hesaplanmasını istedi. Bir yıl önce fotokopiye izin veren komutanlık bu kez çark etti. Maktul yakınının davanın tarafı olmadığından dosyayı incelemenize, tutanak ve örnek almanıza imkan yoktur denildi. Çok sayıda sanık, tanık ve mağduru ilgilendiren evrakın bulunduğu belirtilerek açıklanması halinde kişilerin özel ve aile hayatına, şeref ve haysiyetine, mesleki ve ekonomik değerlerine haksız müdahale oluşturacak bilgiler içeren ifade, beyan ve belgeler bulunabileceği ileri sürüldü. Sönmez bu kez davanın sanıklarından Ali Karahan'dan vekalet alıp on Ocak iki bin on yedide beşinci başvurusunu yaptı.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda bahane mi yoktu? Bu sefer Karahan ve beş sanığın beraat etmelerini red için gerekçe gösterdi. Dosyanın iki yüz yirmi bir klasörden oluştuğunu anlatan Kara Kuvvetleri Komutanlığı, özel hayatın gizliliğini ihlal edebilecek ve devlet sırrı niteliğinde değerlendirilebilecek belge ve bilginin bulunması ihtimali nedeniyle dosyanın verilmeyeceğini kaydetti. Kara Kuvvetleri Komutanlığı durup dururken devlet sırrı damgası vurdu. Ayrıca iki bin on ikideki ilk başvuruda yüz altmış beş olduğu bildirilen klasör sayısı nasıl olabiliyorsa beş yılda iki yüz yirmi bire çıkmıştı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı sanığın beraat etmiş olmasını gerekçe gösteriyorsa Sönmez de mahkum olanını bulurdu. on dört yıl hapis cezası alan Ali Murat Çağlar adına üç Kasım iki bin yirmide Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan dosyanın örneğini istedi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı yine geri çevirdi. Gerekçe olarak devlet sırrı niteliğindeki belgelerin mahkeme hakimi ya da heyetince incelenebileceğini gösterdi. Sönmez, Ankara on ikinci İdare Mahkemesi'nde itiraz etti. Mahkeme yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide itirazı haklı buldu. Kararda gizlilik dereceli veya açıklanması yasaklı bilgilerle açıklanabilir nitelikteki evraklar birlikte bulunuyor ve birbirinden ayrılabiliyorsa, birinci grup çıkarıldıktan sonra başvuranın bilgisine sunulabileceği belirtildi. Kararda şöyle denildi. Dava dosyasının gizlilik dereceli ve açıklanması yasaklanan bilgilerin çıkarıldıktan sonra davacının bilgisine sunulması gerekirken dosya inceleme talebinin reddinde hukuka uyarlık bulunmadığı sonucuna varılmıştır. Sönmez dosyanın örneğini almak için Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na başvurmaya hazırlanıyor. Diyor ki, son davam reddedilseydi ömrümün sonuna kadar başvuru yapacaktım. Devlet sırrı gerekçesiyle bir dosyanın avukata verilmemesinin dünyadaki tek örneği mahkum edilmiş oldu. Kahramanmaraş davası üzerindeki sis perdesi bir avukatın on yıllık inadı sayesinde kaldırılıyor. Böyle mi olmalıydı? Türkiye Cumhuriyeti adaleti sağlaması, kurbanların ve mağdurların ailelerinden özür dilemesi, katliam anısına müzeler kurup anıtlar dikmesi gerekirken dava dosyasını özel hayat ve devlet sırrı bahanesiyle sakladı. Hangi evrak ve bilgiler var ki öğrenilmesinden bu kadar korkuluyor? Kahramanmaraş davası bütün evraklarıyla halka açılmalıdır. Helalleşmeye Kahramanmaraş'tan başlayabiliriz. İsmail Saymaz.